Evet. Paralel parkta kurtarma manevralı çalışacağız. Ön dubamız şurada gözüken renkli boyalı duba. O dubayı arka camın bitim noktasına getiriyoruz tekrardan. Arka camın tam bitimine getirdiğinde baktığımızda tam orada mı? Bitimine geldiyse sıkıntı yok. Şimdi e, tam sağ ve geri vitesi alıyoruz aracımızı. Tam sağ yaptık. Geri vitesi alıyoruz aracımızı. Güzel. Sol aynadan geri geri geliyoruz. Üçüncü dubayı tam görüyoruz. Gel geri geri. Kurtarmalı çalışacağız. Bilerek yanlış yapacağız sözde. Ama e, parkın içerisinde bir ileri bir geri alma hakkımız var. Onu nasıl yaparız onu değerlendireceğiz. Üçüncü dubayı tam net gördük değil mi? Evet. Tamam. Şimdi direksiyonunu düzle. Tamam. Şimdi sağ aynayı zaten daha önceden aşağı indirmiştik. Lastik hizasını görüyoruz değil mi? Evet. Gel şimdi geri geri. Sağda bulunan dubayı aynanın normal şartlarda biraz daha gel. Biraz daha gel. Normal şartlarda bu ideali. Tamam mı? Biz biraz daha geri gideceğiz. Gel geri geri. Bilerek yapıyoruz bunu. Gel, gel, gel ve dur. Şimdi biz fazla geri geldik, tamam mı? Tam sol yap direksiyonunu. İçeride bir ileri bir geri alma hakkını kullanarak parkımızı yapacağız şimdi. Gel şimdi geri geri. Arabanın arka lastik muhtemelen kaldırıma temas edecek gibi oluyor. Değil mi? Ve daha gitmene gerek yok. Araba kaldırıma vuracak gibi. Tamam mı? Şimdi bir ileri bir geri alma hakkımız var. Ne yapacağız burada hamle olarak? Tam sağa ileri alıyoruz aracımızı. Direksiyonu tam sağa çeviriyorsun. Vitesini bire alıyorsun. İlerliyoruz. Aracımız düz mü? Parkımız tamam mı?
Evet.
Şu an oldu değil mi parkımız? Ama bir de geri alma hakkımız var normalde. Parkın tamamsa sıkıntı yok. Şimdi direksiyonu düzle. Bir buçuk tur döndürüyoruz yani düzlerken. Heh, tamam. Şimdi sınırsız manevrayla buradan çıkabiliriz. En kolay çıkma yöntemi nedir? Direksiyonu düzledikten sonra geri vites alıyorsun aracı. Geri vites alıyoruz şöyle. Tamam. Gel şimdi geri geri. Sensör dinleyerek geri geri geliyoruz. Çünkü öndeki mesafeyi açmamız lazım. Ve durabiliriz. Şimdi tam sol çıkış yapıyoruz. Sol sinyal, vites bir, çıkış. Ne yaptık? Bir ileri alarak kurtardık kendimizi. Şimdi sınırsız manevrayla çıkışımızı sağlıyoruz. Ön dubalara vurmadığın sürece sıkıntı yok. Aynamızı da kontrol ediyoruz. Araç gelmediğini görüyoruz. Ve şimdi tam sağlı çıkıyoruz. Sinyalimiz açıktı zaten. Tam sağ. Ve yola çıkışımızı sağladık. Devam ediyoruz. Bir tane daha deneyelim. Bu sefer orijinal L park yapalım, tamam mı? Bak şurada mesela sağda boş bir yer var. Hemen sinyalimizi verdik. Dubalara doğru yaklaşıyoruz. Sonra duba ile aramızdaki mesafeyi ayarlıyoruz. Düz ilerliyoruz ve dubayı arka camın bitimine getiriyoruz. O boyalı olan, bize yakın olan dubayı, park alanının ön dubası. Arka camın tam ucuna getir dubayı. Getirdik mi?
Tamam mıdır? Tamam. Bakalım tam olarak nereye denk gelmiş. Evet, güzel. Arka camın bitiminde. Şimdi yapacağımız işlem neydi? Tam sağ geri vites. Geri vites. Sol aynadayız. Direksiyonu sağa çevirirsek sol ayna, sola çevirirsek sağ aynaya bakıyoruz. Gel şimdi geri geri. Üçüncü dubayı net olarak gör. Ve duralım. Telefonu sessize alalım. Tamam. Şimdi ne yapacağız biz burada? Direksiyonu düzlüyoruz bir buçuk tur. Evet, süper. Tamam. Şimdi sola çevirdiğim için sağ aynanın olduğu hizaya bakıyoruz. Dubayı aynanın arkasına getiriyoruz. Boyalı olan dubayı. Ön dubamız yani. Baktık çaprazdan böyle baktığımızda tam hizamızda değil mi? Evet. Süper. Şimdi son hamlemizi yapmak için tam sol yapıyoruz direksiyonu. Geri geri geliyoruz. Arabanın arka lastik sarı çizgiye değip değmediğini kontrol edeceğiz. Değmezse eğer biraz böyle sağlı sonra sollu gelebiliriz. Sensöre dikkat ederek arabanın önüne bakıyoruz ve aracımız düz. Tamam mı? Çıkışını yapabilirsin. Sol sinyal, vites bir, çıkış. Ver sinyalini, yolu kontrol et ve devam edelim. Güzel. Evet. Şimdi tam sağ yap direksiyonunu. Açımızı ayarladık ve dümdüz ilerliyoruz. Bas gaza gidelim.